Wenceslas Meydanı'na yakın, Prag'ın teknolojik ve yaratıcı yüzünü temsil eden bir yemek molası. Tren konseptli restoran. Masa servisini minyatür trenlerle yapan bir model tren restoranı. Her masada raylar, üzerlerinde lokomotifle gelen siparişler bulunuyor. Toplamda yaklaşık 900 metre uzunluğunda ray ağı, köprüler ve minyatür kalelerle dolu bir ortam. Menüde burgerlar, steakler, salatalar ve geleneksel Çek yemekleri bulunuyor. Ayrıca çocuklar için özel set menüler hazırlanmış. Ortam, çocuklar, tren meraklıları ve aileler için oldukça cazip. Eğer Prag'da hem eğlenceli hem de sıra dışı bir yemek deneyimi yaşamak istiyorsanız, rezervasyonlu bir öğle ya da akşam için Vytopna kesinlikle algıda kalıcı bir durak.